Alayım değil mi ben Reis'i ya, oynamıyorum.
Reyna oynayabilir miyim bu arada? Sage. Tek enter almayan sensin, sana sordum. Oynayamazsın dersen bozacağım.
Oynayamaz.
Tamam.
Çok üzülüyorum. Eskiden ne güzeldi. Olsun, patlamak da güzeldi.
Evet.
Burası.
<laughs> Bu nasıl smoke? Psikolojim bozuldu. Ha, senle Sage mi?
Dur lan.
Üç kişi praise oğlum.
Kim kim?
Sage, ben, Phoenix.
On.
Ha. Vandal atsana kostümlü.
Ben, ben de
Sage neyin oluyor kardeşim falan mı? Yoru.
<laughs> Manitam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne kanka? Bir vurmuşum adama. Bir. Bir.
bir kez daha soracağım.
Sonra hareket.
Ee, karın kapalı mı kanka?
O an zayıf.
Evet.
Yarı kapalı yarı aç.
Tam kapanması lazım.
Sunroof, sunroof. Lan vur.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü.
Donald Trump.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kanka ben anlamıyorum. Millet bana gelince one tap makinesi oluyor.
Spike ortada düştü.
Antep makinesi mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Ha atacağın körü sikeyim ya. Ben kör oldum. Yeminle bak adama
Sana diyor yoru.
Hayda, yetmiş sekiz tane bombam kalmış sadece.
<laughs> yorum.
Neyse, yeter herhalde ya.
Sana diyor Phoenix. Operatör alsana.
Oo.
Konuşma lan.
Oha, etrafa ne oldu lan öyle?
Oha.
Demir Ruh yedi. O sen mi koydun ismini, kendim yaptı.
Ben koydum oğlum. Konuşmasına izin vermiyorum. Mikrofonunu söktüm.
Orada orada.
Shift
Orada. Seç. Kaldırsana beni.
Sage canını versene kanka. Sage kanka.
Ya beni kaldır beni.
Kaldır beni, kaldır. Hemen. Arkana, sağda, solda, solda, solda. Beni kaldır. Beni kaldır.
Neden?
Ha, ha, oradayım. Hemen beni kaldır bak, daha yakınım. Sage lütfen. Sage lütfen sağda, sağda.
Bir düşman kaldı.
Ha, ha, ha. Ha.
Beni kaldırsana.
Adam ya.
Lan salaklar, niye ulti boş harcattınız? Adam bıçakla ese atıyor zaten.
Helal be. Keşke burada Sage olsaydı.
Aa, patlamayacak mı şimdi?
Lol.
Bak bu oyun sonunda erkek çıkacak var ya, <laughs> yüzde yüz eminim.
Onlar birer pil ve
Erkek oğlum zaten.
Teşekkür.
Demeyin öyle karım. Demeyin öyle karıma.
Pardon abi, bir daha olmaz.
Tamam abi.
Büyüksün.
Aa.
Bura bir.
Ben aldım ilk intikamını aldım.
Kanka öldüm zaten.
Kanka anca ne yedin ya?
Dedi.
Az önce vuraydım bunu.
Solda ses.
Konuş artık.
Bir düşman kaldı.
Bana bak.
<laughs> Bakıyorum bakıyorum.
Tabanca.
Oo!
Dö
Oy.
Onun
Bala bak bala.
dö dö dö.
Oy oy oy.
Şansa bak
Bütün bana vurdu.
Oğlum dünden
şansa bak.
<laughs>
bugüne geldim.
Sayılar
Şansa. Yoru daha iyi abi, yoru daha iyi. Korumacı.
İyi.
Dur hiç gösterme, hiç gösterme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha.
Hepsi gitti.
Oğlum oyun kastı, çok korktum ya.
Ama o çok
Çok korktum, ben de çok korktum.
yedim yedim.
Bir düşman kaldı.
Kanka çok korktum.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Smoke içi.
H S vurdum, H S vurdum.
Son otuz saniye.
H S vurdum ne canını söylesen direkt adamın.
O yetmiş sekiz
Heaven altıdır o. Şu an herkeste Enzonzi garanticiliği var.
Spike A'da düştü.
Reis dolduruyorum.
Heaven de öldü.
Bir düşman kaldı.
Helalsiniz.
Sir.
Aa.
Aşkım.
Lan.
<laughs>
<laughs>
Oha.
İnanmamışsın.
Kızmış işte.
Lan.
Yoksa erkek erkek mi kız kız yapan?
Abi cidden kızmış.
Kız Marshall mı oynar?
Buradasın.
Bak yoru daha iyi demiştik sana seç.
Yok, ben Reis'i seviyorum.
Aa işte karım ya.
İşte.
Bir düşman kaldı.
Ha sesin çok tanıdık geldi. Ne, nerede yaşıyorsun?
Hayır, heaven altı, heaven altı.
Tamam.
İnme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan ne yapıyorsun?
Oğlum.
Siktir. Ayağım yanlışlıkla kaydı merak etme.
Kanka salak mısın ya? Şaka şaka.
Elinize
Helal.
Savunucular kazandı.
sağlık.
Helal.
Onlardan daha fazlasını beklerdim.
İyi.
Hepinizin amına koyayım.
Bendeki de aptal.
Hayır.
Eyvallah. Kız mıymış lan o, kız mı erkek mi çözemedim. Sese bak.
Kız gibi geldi de anlamadım.
<laughs>
Ben istek attım.
<laughs>
Oğlum bu maç var ya paylaşılır. Şuna bak, taşıdık iki tane salağa.
Kanka kaydı açmayı unutmuşum.
Lan.
Yok yalandır ya. İnşallah yalandır.
Şaka şaka.
Şimdi ben arkadaş kızı attım, kabul etti şu anda.
Oha. Hadi, hadi görüşürüz kardeşim.
Aa.
Bana mı diyorsunuz lan?
Evet.
Ne? Ne dedin duymadım.
Biz videodaydık.
Ee,
Troll videosu öyle.
olsun.
Olsun.
Paylaşıyoruz ha, haberin olsun. <laughs>
<laughs>
Hadi bay bay.
<laughs>
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Ş- Şey aldım ben ya. Epic Games'e indirimler gelmiş. Sons, Steam'de Sons of the Forest aldım. Epic Games'e de şey e, o o- şey Harry Potter oyunu var ya, onu aldım.